Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Lego oynuyoruz.
Evet.
Hadi başlayalım. Legoların birazını da bana verecekti. Ben de ev yapacağım. Hadi hemen başlayalım arkadaşlar. Ben şu Lego almaya başladım.
Ben kendime le, Lego ben kendime emre öndeki videoda ben duvar hatırlamıştım biliyordunuz.
Uzun.
Şimdi de videomda onun aynısını hatırlamaya çalışıyorum.
Tamam.
Bunun gibi duvar duvar geçip en güzeli benim olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar güzel oluyor.
En güzeli benim olacak. İlla bu da benim Lego.
İlla ayaklara şahit oldu, gördü gözlerim.
Legolar bu. Hmm.
Anca yargılar var, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar, susturamazlar, bizi susturamazlar. Anca yargılar var, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar, susturamazlar, bizi susturamazlar.
Beni çok yemekler üstümde. Onların adını burnunu kırayım.
Benim evim burası yani.
Hayır abi. Telefon oldu.
Evet.
Ben yapardım.
İlk onu yapsana. Sen mi yaptın?
Ben yapmadım.
Sen yaptın.
Dokunmadım. De. Telefon çift düştü. Ben dokunmadım.
Ama arkadaşlar dokunduysa yorumlara yazın. Ben gelmiştim.
Arkadaşlar dokunmadım. De, de dokunmadı ya.
Oraya ev mi yapacağım acaba?
Oraya dokunmadı destur yaptın arkadaşlar. Ben dokunmadım. Ben yapıyorum.
Arkadaşlar şöyle küçücük kulübe gibi bir ev yaptım.
Ben abinin kulübesine hiç bakmıyorum.
Değil mi?
Kendimin evini yapıyorum.
Ne kulübesi oğlum?
Kulübe kulübe oldu. Şuna bak.
Zaten kulübe bura.
Dostum, kulüben benim evimden dört olmuş.
Teşekkür ederim.
Yani biraz güzel olmuş ya. Böyle benim evin aslana benziyor. Aslan gibi bir hayvan var ya denen. Bir araba versen var ya evin muhteşem olacakmış. Bak burada da araba var.
Çok teşekkür.
Yap arabanı muhteşem bir ev elde edebilirdin.
Ay hayatlara şahit oldu.
Bay bay. Tabii ki araba var. Ben bu araba. Ben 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 bunlarla yaparım.
Mümkün olduğunca. Çünkü asıl
Arkadaşlar
Bu ne?
işi onlar yapıyorlar. Biz sadece burada size, izleyicilerimize aktarabiliyoruz.
Bunu alabilir miyim?
Tabii ki aynı mutluluğu, aynı heyecanı, yeri geliyor aynı hüznü birlikte de yaşıyoruz ama çabaları kesinlikle
ben daha Gökü mavi alalım. Yok yok yok.
Ben kendime bana bir ev yapayım.
Gökü bir tane alıyorum.
belli ediyorlar çabaları.
Ben kendime beyaz yapacağım.
Bu çaba, çaba gerçekten insanüstü bir çabayla çalışıyorlar burada.
Evet arkadaşlar oynamaya başlıyorum.
Her enkazda, ekiplerin olduğu her enkazda bunu görebiliyoruz. Burada da şu anda aynı şey yaşanıyor.
Evet arkadaşlar arabayla geleyim.
Yaşıyorlar, yaşıyorlar.
Arkadaşlar evimi bozdum. Bir saniye.
Ve en ufak yanlış bir adımın neye mal olacağını bilerek çalışıyorlar.
Evimi şuraya taşıyorum. Evimi taşıdım arkadaşlar.
Ve korkular bu yüzden.
Ee, ben evimi taşımayayım arkadaşlar.
Ve en kısa sürede dışarıda kalan yaralılara sağ salim
Taşımayacağım tabii ki.
Dünya gel hayatlara şahit oldu gördü gözleri.
amaçları burada kaybedilmiyorlar. Yorulmak yok, acıkmak yok, susamak yok.
Tatlandı bir ev yapacağım.
Sadece canları
Böyle yani.
Uf arkadaşlar.
burada herkesin düşündüğü tek şey bu.
Of, evime geleyim şöyle.
Evet, Ezgi Gönüller, depremin yirmi altıncı saatinde görüntüleri sizlere aktarıyoruz.
Yüksel. Of şöyle arabamı da şuraya koyayım. Arkadaşlar şöyle evime geleyim ya.
Pilotlarım bitti mi abi? Bittim.
Ve bu iyi haber geldiğinde
Arkadaşlar şöyle evime geleyim, ne güzel evim var.
Pilotlarım bitti mi abi?
Ve korkulu anı size aktarmak istedim.
Dur. Evet.
Onun da devam
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Bitmedi abi.
Götür dur hele.
Pilotlarım bitmedi. Burada da
Götür ya.
bloğum var benim.
Girdim hemen canım. O kadar geldim ben de şunu alayım.
Abi ben burada da bloğum var ya. Unutma. Evini farklı yapmak zorundayım. Şimdi. Evini boş tutamam abi.
Lan kardeş. Ne vardı kardeş? Kardeş bak. Sen bize artistlik yapıyormuşsun. Lan oğlum. Abi, abi bak artistlik yapmıyorum. Yapıyormuşsun oğlum. Abi artistlik yapmıyorum ben size. Abi yapmıyorum ben size. Oğlum git. Abi bak. Sana
Ben polis.
tamam. Lan ben seni öldürürüm adam.
Polis. Polis geliyor.
İlk
Kelepçelerini tutar Öldüremedin.
Tamam abi, tamam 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 özür dilerim. Arka, arkadaşlar öldürdüm adamı.
Öldü. Polis bu.
İllegal hayatlara şahit oldu, gördüm, parçaladım.
E, e, nelim deliğine neyle tattı.
Sen takla polis.
Ben polisim. Ben polise öyle tutunamazsın.
Gel şöyle otur. Polis.
Anam.
Polisi öldürdüm arkadaşlar.
Polisi öldüremezsin.
Kaçıyorum.
Polis,
Hemen kaçmam lazım hemen. Nasıl kaçacağım?
polis, polisten nasıl kaçacak?
Dur.
Evimi yırtma yırtma.
Dur.
Ben sana kaçmak istemiyorum. Evimi yırtma.
Polis.
Sana kaçmayacağım.
Arkadaş olalım mı?
Ben olalım ama dostum
He? Polis bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim polis abi. Arkadaş olalım mı?
olalım ama benim evimi yırtmak demeliyim.
Tamam, tamam. Biri sana, biri bana saldırırsa çağırayım seni, olur mu?
Olur abi. Olur olur.
Kardeş sen nerede oturuyorsun bakayım? Burada oturuyorum abi. Oğlum sus, bu ev mi? Abi.
Ne oluyor lan? Ha.
Abi teşekkür ederim.
Ha. Ne bana duracağım?
Abi kaç T L vereyim sana bunu dövdüğün için?
On iki olur.
Ya abi on iki T L nedir ya? Al ben sana yüz elli T L vereyim, al abi. İstediğin kadar gel, vereyim ben sana. Şimdi seni ben döveceğim. Abi ceza yazmasan olur mu?
Bir tane e, hayvana dur, senin dostun vardı, hayvana paketini dökeyemezsin.
Tamam.
Ceza yapıyorum sana.
Ama neden abi?
Dün onu, evet.
Ha, onun çocuğuna mı?
Dün de o dana da gitti.
Abi zaten ben onu öldürüyorum ki.
Ö, ö, dana ceza yapmam ama onu o
La cin oldum la, hayalet oldum. Ola gidiyorum ben, gidiyorum ula.
dostumlar da dostluğun hayvana paketini dökemeyeceksiniz benim.
Ula ben de adamın ayağıyım. Abi çok teşekkür ederim. Dur şimdi.
Ben bahçeye gittim.
İllegal hayatlara şahit oldu, gördü gözlerim. Hani neler var biz anlamıyoruz.
Anne ne yapayım?
Kimler var orada? Sizin kimleriniz var?
Bak anne. Bak orada daha bir lot var.
Ne?
Bunun içinde.
Lan çocuk seni döveriz ha, iki kişiyiz biz. Al lan çocuk.
Um,
Polis. Git buradan, döveriz seni.
dövemezsiniz.
Polis.
Ben onun abisiyim.
Evini yıkarız.
Bunun...
Evini yıkarız seni. Ne diyorsun lan sen, kimin evini yıkıyorsun? Ü, ü, ü. Aa, aa. Dur Göktuğ.
Çöpçüyüm ben.
Göktuğ dur.
Çöpçü.
Döv sen şunu abi, ben de bunu.
Ben polisin yardımcısıyım.
Of abi ya, akşam oldu. Bugün yarın hayvanat bahçesine gidelim mi abi?
Evet.
Tamam hadi uyuyalım abi biz.
Tamam.
Ay.
Çocuklu orada dalayar.
Ü, ürü, ü, ürü, ü.
Merhaba, ben senin öndeki abinim.
Yeah. Kanki gel gel. Kanki ya bana da şu arabadan yapar mısın? Yok da şunu çıkar. Çıkarabiliyor musun bak. Şunu şöyle yap. Şu, şunu çıkarıp şundan koyacağım. Nasıl koyuluyor?
altı yedi kişiden oluşan bir aileydi. E, iki kişilikte eşler vardı, bir aile vardı.
Gökte bir şey söyleyeceğim.
E, onlardan hangisi bilemiyoruz. Ama ilk olarak içeride bekleyen
Arkadaşlar bir saniye arabamı düzeltiyorum.
her bir saniyesi belki bir ömre bedel, yıllara bedel bir yaşam mücadelesinin ardından ve dışarıda da saat sıfır birden bu yana, gece sıfırdan
Şurayı bir yapsana, kırsana. Bir yapsana.
Niye?
bu yana devam eden e, mücadelenin sonrasında, kurtarma mücadelesinin sonunda o e, kadın depremzede çıkarıldı ve herkesin alkışları arasında belki çok bunu istemiyorlar.
Ya bir yap. Ben bir şey yapacağım. Tam tam böyle de olsun.
E,
Abi beni arabanla götürür müsün?
ama e, buradaki heyecanı da anlamak mümkün ve çıkarıldı.
Götürürüm. Ben senin öndeki abinim he.
Şimdi artık burada ikinci, üçüncü, e,
Tamam abi biliyorum.
Oh.
dördüncü, e, çünkü dokuz e, içeride depremzede var.
<laughs> Tuttular. Orada yaptınız.
Bir kişi daha geliyor.
Dede yaptık diye.
Bir kişi daha geliyor, Kemal Aktaş anlatıyor. Şimdi çıkarılıyor görevliler tarafından.
O bir öyle olsun. Diyor. Aa, ben köpeğim.
Bu mucize ekiplerimiz
De,
Abi hadi gel gidelim.
burada, e, evet.
E, yoldayken insan köpek geliyor.
de,
Gel abi ya yürüyelim.
ne?
O da bir kadın.
Abi.
O da bir kadın, genç bir
Abi gel.
Sana para veriyorum.
kadın.
Yok yok abi gel yürüyelim abi. Hadi Göktuğ al karakterini yürüt.
Ama
Gördüğünüz gibi
Hadi Göktuğ ama.
benim de hayatım yok.
Ya Göktuğ hadi ama.
Benim Devleti bardak mı benim derdim?
Göktü. Tamam tamam. Şu şu. Şu olsun hadi. Arabada. Arabadasın sen. Hadi Göktuğ al.
Tamam. Benim. Hadi polisler gidiyor.
Al. Lan ben pitbull'um, insan pitbull. Bana ne lan?
Lan.
Ben seni de öldürürüm ha.
Lan. Lan.
Aa!
Aa, çünkü Deadpool geliyor. Zaten.
Aa!
Kelimeler boğazımda düğümleniyor.
Hadi.
Arka arkaya.
Aa,
İllegal hayatlara şahit olduk.
zaten ben de diyorum.
Ah!
Hayır.
Çok kötüyüm. Gidiyorum ben buradan. Hemen kendimi düzelteyim. Kendimi düzelteceğim.
Hayır. Hayır.
Çok güçlüydüm.
Bakıyorum.
Abi şey yapalım mı? Abi şey yapalım mı? Onunla benim köpeğimi dövüştürelim.
Hayır. Oraya evine oturuyorum ben de.
Kan kanki dur. Kanki hemen ben kendi köpeğimi alacağım ve onunla savaştıracağım.
Görüntü.
Benim de bir polis köpeğim var. Onunla da baktıracağım.
Seni öldüreceğim.
Polis köpeği.
Aha işte artık o köpeği öldüreceğim. Oğlum! Oğlum! Gel şu çocuğu. Aha oğlumu çağırıyorum şimdi. Oğlum gel. Geldim abi. Oğlum köpeğim benim. Şu köpeği öldür. Tamam abi. Sen benim sayemde neden karışıyorsun? Sana ne lan? Ben kaçıyorum. İzliyorum buradan. Ebrar kim kimi dövecek? Benim köpeğimi. Benim köpeğimin ayağı kırıldı.
Ne?
İllegal hayatlara şahit oldu.
Yok. Bak.
Ayağını taktım. Ayağını taktım ayağını.
Hadi bak bak. Bak bak gel.
Oğlum öldürdü.
Bak bak.
Dur, bu köpeği de senin köpeğin yapayım, olur mu?
Bak bak.
Al al, bu da senin köpeğin olsun. Al. Evcilleştir. Oğlum nereye gidelim?
Ben de dönüyorum.
Dur.
Daddy. Daddy.
Göktü çok kötü bir şey oluyor. Bizim köpeklerimize saldırmaya geliyorlar.
Ne? Ben geleceğim.
Dur Göktü. Bu köpek hepimizin köpeğinden daha büyük.
Belasını aldım gibi.
Ya lan köpek. Ne yapıyorsun lan, senden daha uzunum ben.
Lan.
Dur dur. İkimizin köpeği de onu dövsün mü?
Mucizesi.
Emir,
İkinizini de öldürürüm lan. Oğlum dur dur sen oradan izle. Sen kimi öldürüyorsun lan?
Helin seni seviyorum,
Senin adamların ayağı kırıldı. Düzelttim.
seni seviyorum, Sedat burada diyor.
Ayakları kırılıyor adamların.
İkinci günde enkazın ardından yükselen
Tak adamların ayaklarını. Şimdi sizi bitirdim.
Hayır, köpeğimi
umudun, müjdelerin
Göktürk getir.
getiremem.
Öldürüyoruz.
sözlerini yapıyoruz şu anda tüm Türkiye.
Seni öldüreceğim köpek.
Altı ton, altı metal, altı inanılmaz bir yıkıntı ve o yıkıntının içinden bir aile çıkıyor.
Öldürdüler. Ama senin köpeğin maalesef öldü.
O enkazda bulunan bir kitap.
Olamaz.
İlla gel hayatlara şahit oldu gördü gözlerim.
Açıldı, bakıldı, bir imza, umut varsa gelecek vardır.
Lan.
Kemal Aktaş enkazdan çıktı, kitabı ve bu silahını gösterdi hepimize.
Ancaya e, abimi çağırıyorum. Dur sinirlenme, abimi çağırıyorum. Benim abim o köpeği atar.
Arama kurtarma ekiplerinin birbirine görüyorsunuz. Onların da zaman zaman gözlerini, gözyaşlarını
Sinirlenme. Tek atsın
Tamam.
tutamadığını görüyorsunuz.
mı benim abim?
Umut varsa gelecek vardır. O enkazdan çıkan bir kitabın imzasıydı.
Benim abim çok güçlü, merak etme.
Sonra e, Helin seni seviyorum diye seslendiler.
Ne tutuyor abi? Bu köpek tutuyor.
Helin çıktı o enkazdan. Sedat da burada diye bilgisayarı verdiler.
Gel.
Enkazdan çıkanlar el salladı.
Geldim lan.
Ne kadar güçlü olduklarını bizlere gösterdiler.
Geldim.
Bir, iki, gün üçüncü saatte bizlere ulaşan müjdeler.
O köpeği çağırın bakalım şuraya. Çağırın çağırın. Dur dur. Gelsin o köpek. Şimdi onu öldürür benim abim.
İskenderun Arzu Apartmanı. Helin, Serhat gibi onlar da yeniden iyileşti, selamladılar.
Abim bunu döver mi acaba? Döver mi?
Bir ara verildi.
Döver.
Diğer taraflara ulaşmak biraz zaman alacak gibi.
Bak benim abim şu. Bak benim abim bu uzun olan.
E, kordonu, koridoru
Bu benim abim de bu.
Oğlum. Ben seni döverim bak.
dağıttılar. O sağ taraftaki bölüme
Bak.
Lan.
yoğunlaştılar.
Benim abim öldürdü.
Herkes ayrıldı. Binlerce herkes gözyaşı döküyor ama Arzu Apartmanı önünde bu kez
Aa, benim abim de.
Benim abim çok büyük.
gözyaşlarını mutluluktan döktüler sevgili izleyiciler.
Biliyorum.
Benim
Arzu
Ama
abimi
Apartmanı'nda sekiz sonra içeride olduğu tespit edilen dokuz kişi teker teker çıkartıldı.
seni öldürürüm. Kim bana, kim birine karışırsa söylesin hepini, hepsini döverim, tamam.
Ve gördünüz, Kemal Aktaş sayesinde oradan aldığımız bilgileri, oradan aldığımız umudu gördünüz.
Artık iki köpeğim var benim.
Helin'in çıkarılmasını
benim de iki köpeğim
Şahit oldu
gördünüz.
orada
gördü
O da
görüyor.
gözlerim.
okuyunca çıktı, çıktı, el sallayarak çıktı.
Gördük her şeyi.
Ekran başındaki herkese adeta unutulan bir etmeyin der gibiydi.
Öldü. Öldü.
Adeta herkesi teselli eder gibiydi. Sevgili seyircilerimiz, bir komşuları konuşabiliyoruz.
Meto yanıyor. Köpeğime meto gidiyor.
Helin diye seslendiler.
Ya Göktuğ yapma.
Kemal Aktaş da burada dediler.
Meto
Ama ben senin
Bizlere iyi haberler
mavi.
köpeğini öldüreceğim.
verdiler. Biz de iyi haberlere arkadaşlarımız Arzu
Öldü.
Köpek, köpek, köpeğim.
Apartmanı'ndan İskenderun'dan gelen seyircilerimize haberlere devam edeceğiz.
Şunun köpeğini öldür.
Bu ama.
Hiç etmeyin. İyi haberlere sevinmeye devam edeceğiz.
Ya Göktuğ yapma.
Tamam ben bir ondan ben
Ee, şimdi isterseniz
Çık.
kendim de yapıyorum.
sabah erken saatlerde bize bu anları yaşatan adrese dönelim.
Ben de bu binadan
İskenderun'da yaşandı biliyorsunuz, Arzu
Arkadaşlar bakın.
binadan
Apartmanı İskenderun'dan geldi bu görüntüler.
Çok büyük bir adamım ben.
bina istemiyorum.
Şimdi Arzu Apartmanı önünden
Ee.
Bakın.
bize bu iyi haberi aktaran muhabir arkadaşım Kemal
Aktaş, Berkcan Çelik'le birlikte oradalar, uzunlar.
Abi uyuduğumda yani istemiyorum. Ben de seni
Son durumunu bize aktarmak için
Abi dövüşsenize şu adamla tamam.
ben senin tane hayvanım.
Dünya
Hissetmiyorum ki. Oğlum abimi de öldürdü bu adam. Arkadaşlar abimi de öldürüyor bu adam.
Sessizlik istendi, sessizlik istendi. Siz bizi izletin.
Abi şunu öldür ya.
Biz anlamaya çalışalım, okumaya çalışalım Kemal Aktaş.
Tamam kardeşim öldürürüm. Bum.
De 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 de.
Gene kardeşini abimi öldürdü.
Sessizlik istendiği zaman sevgili izleyenler
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
sessizlik istendiği zaman biz de burada ister istemez kıpırdamaya başlıyoruz.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Emin olun kulaklarından gelen vurgu seslenin dahi ruhu
Hadi.
Doğmuştan sonra.
bitiyor, sesi bitiyor sevgili izleyenler.
Arkadaşlar hadi bye bye.
Çünkü herkes o ana kilitlenince,
Gel.
Hadi arkadaşlar bye bye.
bakın canlı canlı şu anda İskenderun'da Mehmetlerin tutulduğu bir